Dinleyelim yani.
Bir e, benim buradaki ilişkim bitti. E, burada aşkı
Dinleyelim
Çok iyi bir adam çünkü.
Kısa bir süre yaşadım.
Çok iyi.
Ee, <laughs> ve dünkü Çağrı'nın hareketlerinden sonra aşkın gözümü kör ettiğini ve hani göremediğim çok şey olduğunu fark ettim ve dün şoklarımı geçirdim.
Neydi?
Dün Çağrı'nın düşünce yapısı ve davranışları.
Kendi ya Hmm.
Siz ilişki boyunca onun egosunu bana anlatmaya çalışırken benim görmediğim şeyi dün ben çelenk yolladım yetmedi mi?
Ya benim bir olay bunu
ha böyle bir kıyas, konuşması.
Yani. Yaren de Çağrı'ya dedi ki çelenkle güller bir değil dedi.
bugün hala dümen falan demesi.
Bir de kritikte o güller getirip güller delil gibi ortaya da bırakıldı. Sonra tekrar sayıldı.
Bu sene keşke
yani, niye ya?
sayıyoruz Tutuyor gülleri böyle.
Bismillah korktum.
Aşkım
Kız o geldi zannetti.
Yok.
Hoş geldin.
İyi misin? Moralim bozuk.
Hoş geldin.
Yeter!
Yaren geldi Çağrı.
Aa!
Çağrı gülleri yoluna serdi ama bu adam...
Niye bu kadar modun düşük suratına?
Sarılan
Hoş geldin.
Hoş geldin Bilek.
Editlerin yapılmış.
Yerim seni.
Ayşenur şimdi
ben sen anlat yani.
Bu evde hani Çağrı'yla bir şeyler denedik olmadı ve şu an bu evde olan kimseyle benim ihtimalim e, kimseye yok. Mavi boncuk yok yüzde sıfır demiştim.
Okey.
Ee, arkadaşlarım da beni eleyene kadar burada sizlerle oturup çay kahve içip sizle güzel vakit geçireceğim.
İşte kısmetse olur evi böyle bir ev. Burada bulamazsan dışarıda bir şekilde seni bulur.
Zaten yani Benim hayatımda vardı.
ben dışarı çıkıyorum.
Ben değişik bulayım diye gelmiştim ama e, dışarı çıkınca çok çok iyi bir insan.
Çıkmana gerek
Yani gerçekten hayatımdaki en iyi insanlardan biri ve benim için bu kadar uğraşıyorsa bence bir şansı hak,
bir
hak ediyor.
Ben Bak bu çok güzel bir düşünce.
kanka yani. Ve büyük Dev cesaret anladın mı?
Neden? Şöyle düşüneceksin. Sana bugün e, Seni orada mutlu etmeye çalışıyor.
Kaçma kız bu sen.
Rahat rahat otursana.
bir adam var.
Ne alaka, ben buraya geldim.
Dışarıda zaten bir tanıma yoluna girmişsin gibi değil mi? Ama olmamış.
Evet, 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 aha, aynen.
Doğru anlamışım.
Geç hadi,
Bence de bir şans vermelisin.
Çocuk gibi davranma hadi.
Yani
çünkü az da olsa e, tanıyorsun ya.
Hadi,
Hadi. Buse çıkıyor, kapıyı kilitleyin.
Buse gitme.
Buse'yi geri içeriye alın.
Bence çok güzel bir şey ve e, teşekkür edebilirsin.
Buse'yi geri içeriye
Evet, çok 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 teşekkür ediyorum.
Bence Teşekkür hak etti diye düşünüyorum adam.
Bir şansı hak etti mi peki?
Evet.
Hak etti.
Söyledi yani.
Ciddi misin?
Evet.
Kim hak etti ya? Gülleri atan.
Kanka şu an Çağrı komple bitti mi senin için?
Gel gel gel.
Dün bitti komple Çağrı.
Gel. Olur öyle gel.
Sen
Çünkü
Vereceksin.
Gel
Dün Sibel kıskanılmayı bekliyordu ama Çağrı gelip buraya gülleri saydı tam aksi bir şekilde. O yüzden
Kıskandığı oradan anlaman gerek işte.
Allah helal olsun.
Buradan çıkınca şansı verecekmiş.
Kabul etmiyor. Ee, çiçekleri de kıskanmış olabilir doğru.
Ama Çağrı
Beni, beni sevmediyse eğer.
Çağrı Aha.
Aynen aynen.
Sence normal mi dün yaptığı kırmızı odada Yaren'le bunun komplo teorilerini kurması, gelip burada çiçeği eşeleyip kaç tane olduğunu sayması ve kendine olduğunu düşünmesi, kendi çevresinden birinin ona yolladığını düşünmesi.
Dünya-
Sence bu bir normal
Komplo teorilerini kuran bizlerdik. O da dedi ki,
Bilek de zaten bileğin
mı?
aa dedi.
aklına, bilek aklına soktu.
Aa dedi. Acaba dedi şundan mı, yani onun da kafasında varmış birileri hediye atabilecek hmm. sevenleri.
Acaba dediler hani Sibel'e atıp bak
Gönül dostları.
İğnelemek için.
sen ona en büyük varlıksın gibi ironik bir mesaj mı vermeye çalıştılar diye çocuk geldi baktı.
İroni mi? Aynen.
Olay bundan ibaret.
Yanlış telaffuz
Yani ben dünden elin ayağının birbirine girmesi
Kıskanmayla bir alakası yok.
Hepimiz senarist olduk ya, muhteşem.
falan komik.
Gerçekten
Ben de yeni
Ee, senarist olmak lazım
muhteşem.
öğrendim.
yavrum.
Özür dilerim.
Ama şey daha bir şey söyleyeceğim.
Ben yazarım, siz oynarsınız.
Ben de
Devam.
Diyorsun.
e, ben de dün fark ettim.
Aa böyle çevrildin yani gaf mı
Bak
Çağrı'yı hani az buçuk tanıyorum ya.
oldu?
Söz olmasın da.
Kıskanma değil. Bu gülü kim yolladı? Onun hedefi isimdi. Onu öğrenmekti.
Ama
Hani
Çünkü çok iyi.
komik olan bana gelen bir şey niye onunla alakalı olsun ki?
Robot, şu an izin alabilir miyim? Küçük bir kahvaltı hazırlandı da onu alıp götürebilir miyim acaba?
Şimdi diyorlar ya, demek ki Çağrı'ya da takıntılı biri var ki.
Evet, ona da çiçek yolla, yolluyorlardı.
Tam acıktım da zaten.
yirmi üç tane gül buketi ve yirmi üç falan yazarak.
Gideyim mi?
Bunları üstüne alınması,
O yüzden baktı zaten yirmi
O
ben
üçle
da aç şu an beni
yolladım diye böyle
alakalı bir şey var mı?
bekliyor.
yoklaması. Yani kötü konuşmak istemiyorum biten ilişkim hakkında.
Soğuttu mu seni?
Burada da güzel bir şeyler yaşadık. Yani dün <laughs> çok iyi oldu bana.
Ben Çağrı'yı seviyorum. Çağrı'dan çok iyi arkadaş olunur ama Çağrı'dan şu dönemlerde sevgili olunmaz.
Gelip buraya çocuk yapacakmış, evlenecekmiş ya, öyle değil mi? Tam evlenilecek adam Çağrı.
Çağrı'dan çok iyi arkadaş olunur bu arada. Ama sen değerlendir Sibel, böylesi bulunmaz.